Çağrı gel gel topuk kaç. Erkekliğin onda dokuzu kaçmak, bizden erkeğe yok.
Kaç abi kaç.
Mehmet yeni aldığı tablete güveniyor.
Oha iki, dört, altı. Abi bura adam kaynıyor.
Yok, tabletten oynamıyorum şimdi.
Mehmet abi adam kaynıyor bura.
Ne alıp kaçın.
Mehmet tablet aldı, ona güveniyor ya. Artist.
Silah alıp kaçmamız lazım buradan çünkü adam doldu bura. Ha başladılar çatışmaya. Kendimi savunacak bir tane bulsaydım.
Hop hop çatışmaya bak, çatışmaya bak. Bir silah bulamadık ya lan.
Kaçmamız lazım buradan.
Kaçak kalsın. Silahsız da kaçılmaz ki.
Ben şu, şu eve bir gireyim.
Ben oradan çıktım ha.
Nereye çıktın?
Araba alıp geliyorum sizden ya.
Baksana abi adamlar daramaya şey yaptı.
Çağrı sen. Çağrı gel gel topuk kaç. Erkekliğin onda dokuzu kaçmak, bizden erkeğe yok.
Kaç abi kaç. Ben buradan pompalı mompalı ne varsa alıyorum.
Mehmet hadi. Götür bizi aya. Çağrı nerede? Çağrı geldi. Hasan atla atla arabaya gel.
Geldim hemen. Sür.
Yani Pochinki'ye atlamak kim biz kim ya?
Burada kim?
Herkes haddini bilecek.
Tabii canım. Ha, dört x buldum.
I got supplies.
Thompson alırım.
Thompson mu?
Evet.
İyi bir silah değil ama o.
Yakın mesafede çok iyi ya. Uzakta bir işe yaramıyor da. Yakında çok iyi.
Aynı şey gibi tek saçma gibi. <clears throat>
E, silah yok, ne yapak? <laughs>
Şimdi buluruz bir güzel bir silah buluruz.
Ben bir A K M buldum ya. İdareten.
Aha.
Nereye gidiyoruz? Atlan gençler. Mehmet.
Duvarın köşesine pusmuş.
Telefondan konuşuyor. yüzde doksan telefondan konuşuyor. Şey düşmüş çünkü. Bağlantı kopmuş.
Hmm. Biz o zaman o gelene kadar biz şu karşıda şeyi gezek şurayı.
Hangarları mı?
Ha ben Scarlet buldum.
Ne güzel. Mehmet geldin mi Mehmet?
Geldim dayı.
Gene mi telefon geldi lan?
Mesaj yazdım.
Mesaj mı yazdın? O kadar acil ne yazdın lan?
Hı, araba gelmişti zaten.
Ayşe tatile mi çıksın dedin? Ne dedin? Oyun oynarken.
Aynen. Laf bulamadım ben ya. Tabancadan geziyorum.
Uzi vereyim mi? Scarlet isteyen varsa var burada. Uzi de var.
Geliyor.
Let's go.
Adamın donuna kadar almışsın lan Mehmet.
Hiçbir şey yoktu ya.
Şu ileride öldürdüğünüzün baktınız mı sandığına? Şurada bak. Lan niye yatıyorsam?
Marked a location. Marked a location.
Ha işte oradakine.
Yakıt deposu var mı? Yakıt deposu.
He bakayım. Varsa şey alayım ya. Benzin alayım. Görürsen al Mehmet.
Tamam ya.
De. Lazım olunca çıkmaz o da ya.
Turboya bas basmayacağız.
Öyle bir namussuz bir şey ya.
Ben şu kulübeye bakayım siz gelene kadar. Birisi onu boşaltmışlardır şimdi ya.
Aynen. Ama yine bir şey yaparız. Shelter, shelter'dan sonra prison yaparız.
Hadi Mehmet. Lan nereye gittin oraya sen?
Ben şey diyeyim, kulübenin oradayım dayı.
Aç ya.
Benzin bakıyorum. Benzin bakıyorum, benzin.
Bak ileride araba var, araba. Bak şurada şey var.
Motoru.
Toros var, Toros.
Marked a location.
Gördün mü Hasan?
Hmm. Araba değişikliği.
Benim telefon çalıyor.
Drop'u dur, drop'a bakalım bir nereye gidiyor. Dur, drop nereye atacak? Yakın atacaksa hemen arkasından gidelim alalım.
İki tane drop var. Biri fişek atmış.
Evet. Bir tane daha geliyor uçak.
Abi adam geliyor ya. Bot mod. Ne yapak? Anca onlara gücümüz yetiyor bizim de.
Attı. Çok yakında yüz altmış beş, hemen gitmemiz lazım.
Tamam. Şunun şeylerini alayım.
Çağrı yüz altmış beş.
S K S var mı? S K S'yi alayım da gidelim.
Drop inmeden yetişmemiz lazım. Fazla uzak değilmiş, yakın. İnene kadar yetişiriz.
Hemen inin alın. Hemen arabaya geri binin. Ben inmiyorum bile bak. Hadi Mehmet.
Bin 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 arabaya bin. Hadi arabaya bin Mehmet.
Oho.
Şimdi adamlar da olacak çünkü buraya. Şuraya gezelim mi?
Adam var içeride.
Adam var, adam var, adam var.
Dur. Dur onlara bir bomba sallayayım dur.
Topuk.
Dur bir bomba sallayayım.
Atlama. Abi alalım o zaman adamları.
Alalım alalım. Acıma yok. Öyle kapı arkasında saklanıp sıkma ne olmuyor o işler.
Patlatıyor beni.
Enemies ahead. Enemies ahead.
Bak kaçıyor. Lan şarjör nereden sıkıyor bana ya? Nasıl bilirdiniz?
Help!
Çatıda çatıda. Çatıda. Beni vurdu. Abi beni vurdu. Bir tanesi çatıda, çatıdan indi.
Neredesin?
Çatıdan indi, beni vurdu.
Mehmet Hasan'ı kaldır da. Arkanda geldi.
Abi çatıdaydı.
Dondu, dondu.
He. Yani erkeklik yapıp kaçmadık. Ondan oldu. Kaçaydık böyle olmazdı.